Sulu bir topraktan kuru bir pirinç, kuru bir topraktan sulu bir karpuz ve salataların çıkması. Zıttıyla işler yaptırarak Cenab-ı Hak sebepleri zaten azlediyor. Şuursuz olmalarıyla birlikte şuurkarane hareket etmeleri. Yani şu semavattaki şu yıldızlarda hangisinde şuur var? Hangisinde akıl var? Hangisinde ilim ve hikmet var? Şuursuz ama öyle şuurlu hareket ediyor ki. Şimdi mesela şu saatin şuuru yok, aklı yok, zekaveti yok. Ama şuurlu bir iş yapıyor. Ama kendi de ne yaptığını bilmiyor. Şimdi bu saatin çarklarının dönmesini biz izleyip bu işi tesadüfe verebilir miyiz? Bu yelkovan ve akrebin hareketini biz arkadaki o çarkların tesadüfi dönmesine verebilir miyiz? Ama orada o çarkların döndüğü doğrudur. O hareketin izahıdır. Ama onun arkasında bir ilim var, bir hikmet var. Muhakkak şuurlu birisi var. Eğer bu iş sadece makinelere bırakılmış olsa o zaman fabrikalarda insanlar niye var? Makine de olsa, bir sistemin ürünü de olsa yine onu idare eden, yine onu kontrol eden birisi olması lazım. Geçen bir arabada işte öndeki arabayı takip etme mesafesi var otomatik. Bir baktık az kalsın arabaya vuracak. Şimdi ona güvensen gidip vuracak arabaya. Bazen kafası karışabiliyor, yanılabiliyor, yanlış yapabiliyor. İlla şuuru olan, illa iradesi olan birisini biz arıyoruz. Şu an bunların ifade etmiş olduğu bu ilimsel ve bilimsel izahın hepsi doğru. Ama bunlar bir hareketin izahıdır. İşte Üstad tam da buradan onlara darbe vuruyor. Aslında onların anlayamadığı veyahut anlamak istemedikleri veyahut saf ve safi insanları kandırdıkları nokta burası. Yani buradan bir araba Diyarbakır'a kadar kaza yapmadan gitsin, bir mühendis alsın o arabanın hareketini incelesin ve kağıda döksün. Direksiyon böyle döndü, buji böyle ateşledi, piston böyle harekete geçti. Söyledikleri bütün izahatın hepsi doğru, hepsi ilimsel ve bilimsel. Evet arkadaşlar, bu izahattan sonra bak ben ilimsel konuşuyorum. Bu araba bir şoför tarafından gittiğine inanmayın dese bir tane tokatı yer. Senin anlattığın şey şoförün olmadığının izahı değil. Senin anlattığın şey o arabadaki hareketin izahı.